Günaydın. Bu sabah e, bayram bitti. Normal finans dünyası yaşama geri döndü. Çok kısa bir video yapmak istiyorum. Bana sık sık soruluyor. Biz de tabii müneccim olarak söyleyemiyoruz. İşte altın dört yüz kırk üç lira bu sabah Türk lirası olarak. dört yüz kırk dört lira civarında gördük. Buna göre altın ne olur abi? Şimdi bunu bilen zaten kimse yok o bir tarafa ama bir hesaplama yapabiliriz şöyle. Geçmişte ne yapmış? Aynı ortalamayı gelecekte yaparsa ne yapar? Şimdi geçmişte daha önceki bir videomda açıklamıştım. Altın fiyatları Türk lirası bazında son on yılda yüzde on altı buçuk değer kazanmış. Enflasyon on buçuk artarken altın on altı buçuk kazanmış. Şimdi yaptığım hesap da çok basit. Bu bir yatırım önerisi değildir. Sadece bir hesaplamadır. Onu öncelikle söyleyeyim. dört yüz kırk dört lirayı alıp her sene yüzde on, on altı buçuk arttırarak buradan şu rakamlara vardık. Önce bir okuyayım sırasıyla size. iki bin yirmi yılı dört yüz kırk lira, iki bin yirmi bir beş yüz on bir, iki bin yirmi iki beş yüz doksan dört, iki bin yirmi üç altı yüz seksen dokuz, iki bin yirmi dört sekiz yüz bir, iki bin yirmi beş dokuz yüz otuz, iki bin yirmi altı bin seksen diye gidiyor. iki bin otuzda bin dokuz yüz altmış altı lira oluyor. Yani yaklaşık iki bin lira oluyor altının gramı. Şimdi bu böyle hep yüzde on altı buçuk falan gitmez. Onu baştan söyleyeyim. Bu sadece ortalama, sanki her sene aynı artsa ne artardı hesabı. Çünkü öyle yıllar oluyor ki altın iki sene üç sene hiç artmıyor. Öyle yıllar oluyor bir anda şaha kalkıyor. Mesela bu sene şaha kalktığı yıllara yaklaştı. Yüzde bir daha alırsa altın, e, dolar bazında konuşuyorum hem burada şimdi. Deminki T L bazındaydı gram altın. Yüzde bir daha alabilir bunun üzerine. Yaklaşık iki bin doları mutlaka e, kırar diye düşünüyorum, benim fikrim. Buralara kadar gelmişken kalbini kırmadan gitmez bir yere. Şimdi daha sonra e, bir videoda gümüşle ilgili, yani gümüş ne yapar diye bu kadar yılda. Ben size şöyle söyleyeyim, gümüşte o kadar büyük düşüşler olabiliyor ki yıldan yıla ve o kadar büyük çıkışlar oluyor. Mesela altının en büyük çıkışı e, dolar bazında yüzde otuz virgül dokuz olmuş bir senede.
Gümüşün bir senedeki muhteşem çıkışı yüzde seksen olmuş. Dolar bazında yüzde seksen olmuş. Yani şöyle düşünün, aynı başarı tekrarlansa yirmi dolara yüzde seksen koysanız bir anda e, üç kere sekiz yirmi dört, e, neredeyse e, yani hesaplamadım şu anda, yanlış bir hesap yapayım istemiyorum ama e, en azından yirmi yirmi dört lirayı bir seksenle çarpın. Şu an benim elimde hesap makinesi yok. otuz küsurlu rakamlar diyeyim, otuz beş lira falan gider yani. Ha, böyle yıllar yaşamış. Bunun yanında üç sene düşüşler göstermiş. Altının e, geçmiş yıllarında dolar bazında e, bir sene dışında hiç düşüş gözükmüyor. E, gümüşte dört beş sene arada düşüşler var. Ama maratonun sonuna baktığımız zaman, yani iki bin beş ila iki bin yirmi arasını kıyasladığımız zaman gümüş altından dolar bazında yüzde bir daha çok artmış çıkıyor. Onu da o zaman bu mantıkta bir e, tabloya oturturuz. Hani aslında çok basit, sizler de yapabilirsiniz. E, gümüşün bugünkü fiyatını koyarsınız oraya beş lira işte kırk beş kuruş. Ona da bakalım bu arada sabah sabah açmışken. Şimdi gümüş e, altın yüzde on iki buçuk artmış şeyde, o demin bahsettiğim e, iki bin beş iki bin yirmi dolar bazı artışı. E, aynı rakamı e, pardon gümüş yüzde on iki buçuk artmış. Altın aynı sürede, ona da bakıyorum. Tarihlere gittik yani. on beş sene önceye götürdüm sizi. Oradan buraya geldim. Altın on bir nokta iki artmış. Yani gümüş sonuçta ondan daha fazla artmış ama çok da büyük bir fark yok gördüğünüz gibi ortalamada. Ama yıllar bazında çok büyük farklar var, onu söyleyeyim. Yani biri böyle çok büyük okyanus dalgalarından geçiyor. Öbürü normal dalgalarda geçiyor. Ama varılan liman aynı liman. Yine ikisi de İzmir limanına yanaşıyor. Öyle söyleyeyim. Yani çok yakın birbirine. Ee, şimdi bu verdiğim rakamları görememe gibi bir sıkıntınız veya not alamadım, işte videoyu tekrar dinleyeyim mi isterseniz dinleyin. Ama ben ayrıca sizler için açıklamalar kısmına bu rakamları, bu çalışmayı döktüm. Oradan rahatça ulaşabilirsiniz. Ee, dolayısıyla e, oradan da bakabilirsiniz yıllar itibariyle ne olabiliyor. Dediğim gibi oradaki rakamlar, tekrarlıyorum, birebir her sene böyle olacak demek değildir. Ortalama on altı buçuk artarsa böyle olacak demektir. Yani geçmiş on sene ortalaması önümüzdeki on sene aynı yansırsa, yani işte bin liraya ulaşır mı? Altın sekiz yüz olur mu abi? bin olur mu? Olur tabii de hangi yıl olur? Yani dolayısıyla e, bunu e, O yüzden şunu söylüyorum. Biriktirmeye devam edin. Biriktirin, biriktirin. Uzun yıllarda arada kalksa da düşse de altın da gümüşte hiç dönüp bakmayın arkanıza. Siz şeye bakın. Kaç gram altın biriktirdim veya kaç gram gümüş biriktirdim. Sonuçta gramı arttırmaya çalışın. Madem birikim yapıyorsunuz. O zaten değerini alacak zaman içinde. Onu hiç dert etmeyin. Ha, e, sonra tabii o altınları nerede nasıl değerlendireceğimizi, altından daha verimli yatırımlarda değerlendireceğimizi bu kanal aboneleri biliyor. E, oraya kadar e, sağlam yatırım olsun. Bir kenarda işte on bin senedir atalarımız ne biriktiriyorsa, şu an Merkez Bankası'nın kendi rezerv rakamları da açıklandı. E, Türkiye'deki rezervler yaklaşık altı yüz tona yakın bir rakam açıkladı. E, bu rakam çok yüksek. Yüksek olmasının nedeni şu, e, Amerika ile olan ilişkilerimizin bozukluğundan Amerikan devlet tahvillerinden çıkarak Rusya falan da benzerini yaptı. Herkes altına döndü ülkeler. Yani bu tip ülkeler, Amerika ile sürtüşmeli ülkeler. Çünkü e, Amerikan tahvillerini bir anda ödemiyorum diyebilir. E, bu şöyle bir sıkıntı, yani altının bu kadar yüksek stokta olması e, ilginç bir durum e, Türkiye açısından. Milli gelirine kıyasla bakarsak öbüründe böyle biz yaklaşık onuncu on beşinci sıralardayız ama milli gelirimize bakarsak biz ilk beşin içindeyiz. Devlet olarak altına, bu halkın elindeki altını saymıyoruz arkadaşlar. Halkın elindeki altına tahminler var. üç bin ila beş bin ton diye. Devletin elindeki sadece altı yüz ton. Yani halkın elinde devletin elindekinin on on iki katına kadar altın olabileceği tahmin ediliyor. Bunu bilmek imkansız. Kim sattı, kim attı, kim yurt dışına götürdü bilen yok. Onun için ha böyle tahminler var. üç bin tondur, beş bin tondur gibi. Ama bu söylediğim devletlerin Merkez Bankası mahzenlerinde sakladıkları ya da yurt dışında Londra'da, New York'ta tuttukları, yani bu altın kiralanıyor yüzde birle. Nedeni şu, neden kiralarsın altını? Yani ben şimdi size kendi altınımı versem, dursun sen de abi işte on sene, sen bana bir yüzde bir versene de e, satamıyorsun, ne işe yarayacak? Satıyorlar arkadaşlar. Onu gidip çeviriyor başka paraya. Sana altın borcu oluyor. Aynı bizim e, köylerde veyahut da işte şehirde altın borcum var diyor ya, aynı sistem. Adam ne yapsın senin adına mahzeninde saklayıp altınını? Satıyor onları, onu başka türlü kullandırıyor. Sen altının orada bir nevi bizim evler gibi ipotek olmuş oluyor. Ama ipotekteki ev yani aynı ev değil artık. Senin ev gitti çoktan. Benzer bir ev veririm sana paranı geri istersen diyor.
O yüzden zaten Kolombiya gibi, geçmişte işte Almanya gibi altınlarını yurt dışından yurt içine çağıran ülkelere bin bir zorluk çıkarılır. Çünkü ellerinde yok o altın. Denir ki işte sana iki sene içinde yollarım. New York'ta şey diyor, e, güvenlik tedbirleri, bu kadar altını biz nasıl taşıyacağız? Onun için üç seneye yayacağız taşınmasını. Yani o altınların hepsi buhar, öyle söyleyeyim size. Kimse onları tutmuyor şeyde. E, o yüzden altını yükseltmemek için de ellerinden geldiği kadar kağıt altın satarlar. E, çünkü oradaki riskler çok büyük. O görünen rezervlerin hiç olmadığı söyleniyor. Mesela Amerika'nın elinde sekiz bin yüz küsur ton dünya birincisi altın olduğu söyleniyor. Ama buraya bin dokuz yüz altmış senesinden beri hiçbir müfettişin bile sokulmadığı ve bazı iddialara göre GATA'nın böyle bir altının olmadığı, tamamen tüketildiğini, e, söyleyenler de var. Dolayısıyla tabii bunlar teftiş olmadığı sürece böyle şaya düzeyinde kalıyor. O çünkü o hakikaten orada hiç altın olmadığı ortaya çıkarsa tabii e, büyük fiyasko, yani ikinci bir pandemi krizi yaşanır. E, dolayısıyla kağıt altın satarak, kağıt altın ne? Altına endeksli kağıtlar. Piyasada bugün siz bir altın aldığınız zaman bankada, banka hesabına işte on gram geçiyor. Yani banka orada gidip sizin için hemen on gram altın falan almıyor. Yani köprüye endeksli gelir gibi altına endeksli hesap açıyor size. Yani altına göre hesaplıyor sadece. Öyle bir altın maltın yok o bankada. Dolayısıyla devletler de aynı. Piyasada altın fiyatları zırt diye düşüyor, zırt diye çıkıyor. Ya diyorsun ne zaman sattın, ne zaman taşıdın, öyle bir şey yok. Kağıtlar el değiştiriyor. Kağıt da yok artık, dijital yani. O senin hesabından benim hesabıma E F T geçmiş gibi bir şey oluyor. Ama tabii orada rakamların, diyorum ya, nasıl trilyonlarca doları iki ayda bastılarsa trilyonlarca altını da iki ayda basarlar yani. Onun için istedikleri gibi hala kontrol edebiliyorlar. Herkes bugün gerçek altını talep edecek olsa zaten dünyada böyle bir altının yüzde biri bile yok, onu söyleyeyim. Altına endeksli hesaplar var. Ha, yarın bir gün Bitcoin konusunda da ben aynı şeylerden endişe ediyorum. Bitcoin sınırlı ama yarın devletleri tehdit eder boyuta gelirse yapacakları, başlayacaklar Bitcoin'e endeksli hesap açmaya, aynı altına yaptıkları gibi. Baktılar ki Bitcoin atıyorum on beş bin yirmi bin dolara gidiyor. Bitcoin'e endeksli kağıtları bir satacaklar, fiyatları aşağı çekecekler. Yani her türlü numarayı bekleyin. Çünkü başka türlü işte böyle bedava para dağıtamıyorlar yıllarca, yani vergi toplamadan.
Neyse, çok eleştiri yapmayalım. Bizim işimiz makro ekonomiyle değil, mikro ekonomiyle, kendi ekonomimizle. Biz her şeye rağmen bütün engellemeler de olsa, e, zorluklar da olsa altın yine de işte bu değerini almış. Daha fazla durduramamışlar, öyle söyleyeyim. E, sizler de ileri doğru yatırım yaparsanız kabaca böyle işte beklentilerle yapabilirsiniz. Kesinliği yoktur. Geçmiş on sene, gelecek on sene e, uyarlanarak yapılmış ortalama bir hesaptır. Aynısını konutlar için de yapabilirim. on iki buçuk, on iki, on iki nokta on iki arttırın işte evinizin fiyatını her yıl. Ee, enflasyon ve bütün koşulların bundan on sene önceki gibi gittiğini düşünürseniz. E, bu sene daha fazla değerlendi tabii. Niye? Geçen iki sene çok değerlenemedi. iki bin on sekiz iki bin on dokuzda resesyon vardı. Ev fiyatları artamadı. Bu sene işte çok şikayet ediyor ya, bir anda yüzde yirmi beş otuz arttı. E onlar iki bin on sekiz iki bin yirminin dengelenmesi, aynı altındaki kaybedilen dört senenin sonraki iki senede çıkartılması gibi. Elle tutulur ürünler her zaman rövanşını alır arkadaşlar. Kısa vadede tıkansa da düşse de, yarın bir devalüasyon olup ev fiyatları tıkansa da üç sene sonra hepsi yerine, yerine gelir. Ee, elma armuta göre kendini hep yarı fiyatına sattırtmaz, öyle söyleyeyim. Sonuçta bir gün dengeler. Herkese bugün kısa video yaptım, on beş dakikalık, o bile uzadı. Ee, gün içinde belki başka bir ortam doğarsa bugün enflasyon rakamları açıklanacak. E, çok büyük bir beklentiler yok. Yine işte böyle on üçlerde falan ortalama yıllık seyreder. E, biz zaten hesapları hep azından gidip on yapıyoruz. Yani şurada bir yanlış anlaşılma oluyor. Son dakika böyle ben hep ayaküstü kapıdan çıkar gibi konuşuyorum ama Türklerde moda malum. E, bakın hem altın hem döviz hem ev hepsi benim gibi yüzde on artacağı hesaplansa zaten on sene sonra hiçbirinin fiyatı artmamış olur. Niye? E, hepsi zaten enflasyon kadar arttı. Enflasyon da bunları yıprattı, yok etti. Yani e, Ali Veli yerine Veli Ali olmuş olur. Her şey aynı değerinde kalır. Yani bu deminki altın hesabında iki bin otuz senesinde iki bin lira olacak gram altın e, alım gücü belki bugünkü e, dört yüz kırk dört lira kadar olacak yine. Ha, dolayısıyla esas kazanç işte o enflasyon yüzde on buçuk yani on altı buçuk çıktı ya, o aradaki beş buçuk gerçek kazancı altının. Konutlarda da ben hep yüzde on hesaplıyorum. Tabii bilerek kasten düşük hesaplıyorum. Yoksa konutlar en kötü ahvalde on iki nokta iki alıyor. Şehirlerdekiler yüzde on beşi yirmiyi geçebiliyor. Ee, ama şimdi ben buna göre hesap yapsam herkes diyecek ya işte E, neydi o? Ferit, Ferit yapma, atıyor ya hani adam, atma olur. E, biz öyle atmayalım diye ben tutumlu söylüyorum. Ama mutlaka o rakam enflasyon olacaksa ev fiyatları bunu aşar. Bir de kira hediyesi olur, öyle söyleyeyim size. E, dolayısıyla altında nasıl bu hesabı yapıyorsak bunu diğer e, konut gibi e, diğer varlıklara da e, dövize de kabaca uygulayabilirsiniz. Döviz tabii altının çok gerisinde kalıyor. Çünkü onda da ekstra yıpranma var Türk lirasına göre. E, dolayısıyla burada tekrar konuları çok kapatırken dağıtmayayım. Yani enflasyonun, bütün savaşımız enflasyonun üzerinde gelir almak arkadaşlar. Dolar alırken, altın alırken, konut alırken e, hepsinde hedefimiz bu, enflasyonu. Konutu niye tercih ediyorum? Bir peşin verip dokuz kredi aldığım için bankadan enflasyona karşı on gücünde para kazanıyorum. O verdiğim linkte zaten e, kredili konut hesaplarında geçen gün link verdiydim size. İsteyenlere yine o Excel linki sonra eklerim e, bu videonun da altına. Orada göreceksiniz. Yani e, konutun getirisi altın yüzde on altı buçuk art, arttığını hep varsayarsak önümüzdeki on seneye onu da ikiye katlıyor ki yüzde onla. yüzde on beşten daha da katlıyor. Ha, katlamasının gücü evlerin çok değerlenmesi değil bakın. bire dokuz krediyle kredi faizlerini, çünkü biz şimdi şu anda sıfır altmış dört ile aldınız diyelim. Ben o hesabı orada sıfır seksen yedi ile yüksek yaptım bilerek. sıfır altmış dört ile aldınız. Diyelim bunun yıllığı yüzde sekiz. Enflasyon on on iki olursa her sene yüzde dört zaten oradan avantaja geçeceksiniz. Zaten kredili almanın kazancı da orada. Yani ucuz bağlıyorsunuz, enflasyon yükseldikçe sizin bağladığınız para daha yüksek kara geçiyor. Bu e, vesileyle bu videoyu bitiriyorum nihayet. Herkese iyi bir hafta diliyorum. E, iyi bayramınız, geçmiş bayramınız kutlu olsun diyebiliriz artık. İyi günler.